Aşağıda bir kara ekosistemine ait besin piramidi verilmiştir. Buna göre piramitte yer alan canlılarla ilgili grafiklerden hangileri çizilemez şeklinde soru. Evet, öncelikle piramitteki canlı gruplarının tespitini yaparsak, evet, piramidimizin tabanında yani Y canlısını oluşturan canlılar üreticilerdir. Ve sırasıyla da tüketiciler gelmektedir. Dolayısıyla birinci tüketici, ikinci tüketici ve üçüncü tüketici olarak ifade ediyoruz. Ayrıştırıcılar da burada bulunduğu zaten gösterilmiş. Buna göre grafiklerimizi incelersek, evet, birinci grafikte ise biyokütle gösterilmiştir. Üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe biyokütle miktarı azalır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman Y'nin biyokütlesinin W'dan fazla olduğu gösterilmiştir. Yani üreticilerin biyokütlesi e, ikinci tüketiciden fazladır. Dolayısıyla bu çizilebilir. Dokularda biriken zehirli madde miktarını göstermektedir ikinci grafik. Evet, canlı türlerimizden Z'deki e, dokularda biriken zehirli madde miktarının X'ten daha fazla olduğu. Dolayısıyla yukarı doğru gittikçe, yani üreticiden tüketiciye doğru gittikçe dokularda biriken zehirli madde miktarı ne yapar? Artar. Dolayısıyla e, bu grafikte çizilebilir. Üçüncü grafiğimize baktığımız zaman birey sayısını göstermektedir. Birey sayısı da üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe azalır. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman W'nun X'ten fazla olduğu, yani birey sayısı bakımından baktığımız zaman W'nun X'ten fazla değil, X'in W'dan fazla olduğu şeklinde çizilmeliydi. Dolayısıyla burada yanlış, hatalı bir çizim olmuştur. Bizden istenen ise grafiklerden hangileri çizilemez şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla üçüncü grafik çizilemediği için cevabımız da yalnız üç B şıkkı olur.